Wow. Anneciğim kayıyor musun?
Evet, kaydım.
Kaydırak mı yaptın?
Evet.
Kim yaptı kaydırağı sana?
Ben yaptım.
Sen mi yaptın? Doğru söyle.
Ben yaptım.
Doğru söyle. Kim yaptı kaydırağı?
Ben yaptım.
Doğruyu söyle.
Daddy, daddy, daddy.
Doğru söyle Melisa. Kaydırağı kim yaptı?
Ben yaptım.
Hayır. Sen yapmadın. Kim yaptı? Doğru söyle.
Ya. Anne yaptım.
Alkış kızıma. Ne yapıyoruz? Her zaman doğruyu söylüyoruz, değil mi kızım? Evet. Hadi bakalım göreyim nasıl eğleniyorsunuz da göreyim ben. Hadi Batuş kay. Oo, oley, oley. Evet. Benim çocuklarım hiç durmak bilmiyor. Koltuk minderlerimiz hiç yerinde kalmıyor. Sürekli evimiz dağınık. Bizim gibi evi dağınık olan anneler var mıdır acaba?
Evet.
Vardır değil mi? Çocuklu olan annelerin evleri dağınık olur değil mi kızım? Hadi oley! Hadi Batuş. Oley! Hadi. Bir. Ah, bekle, bekle, bekle. Hadi bir, iki, üç başla diyeceğiz. Geç, geç yerine. Kalk, yerine geç. Koş. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bekle, bekle. Ablayı bekle. Ablayı bekle. Ablayı bekle anneciğim, Melisa'yı bekle. Hadi bir, iki, üç. Başla. Oley! Hadi bir daha. Hadi çıkın çabuk. Hemen, hemen koşun. Oo, a, a.
Bir daha.
Bir, iki, üç. Başla Batuhan. Aferin Melisa, başla. Aferin.
Ben işte.
Sen hızlı yaptın. Evet, sen geç ve bekle hadi. Bekleyin. Birbirinizi bekleyin. Batuş bekle ablayı, Melisa bekle ablayı. Üçe kadar sayacağım öyle.
Uyuyor.
Bir, iki, üç. Başla. Oo, <laughs> Batuş kendini çok kötü attı. Evet.
Ben de attım.
Harika.
Şimdi ben
Şimdi sende sıra. Hadi Bat Melisa. Bir, iki, beş. <laughs> Ya beş dedim ama üç demedim ki. Beş dedim. Üç demedim, yapmayacaktım. Hadi. Bir, iki, Üç. <laughs> Başla. <laughs> Hadi. Beş, altı falan dersem yapmıyorsun, tamam mı? Üç dersem yapıyorsun. Hadi. Bir. İki. Sekiz. Hayır, yapmayacaksın sekizde. Sekizde yapmıyordun. Üç dersem yapacaksın, atlayacaksın. Ben sekiz dedim. Sekizde olmaz ki. Hadi. Bir. İki. Aa, o kaybettin. Kaybettin. Batuş. Batuş. Ah Batuş ah. Ah Melisa ah.
Ben kaybettim ben.
Kaybettin tabii ki. Çünkü ben üç demedim daha.
Anne, anne aşkı yapayım.
Tamam. Bir, iki, üç. Başla. Wow. Ama dikkatli ol, bir yerini acıtma, tamam mı?
Ne? Ne?
Hadi. Bir, iki, üç. Başla Batuş. Aa, o yavaş. <laughs> Yavaş. Yavaş oğlum.
Anne, anne. Anne benim aile. Pembe diye.
Lila.
Anne pembe yok.
O de, o pembe yok, lila. De bakayım lila de.
Anne bana bayağıdan nereye? Bana bayağıdan.
Beğenmezsin lilayı. E, o da pembe tonlarında. O da pembeye yakın. Neden beğenmiyorsun, attın? Birazdan gider alırsın onu ama.
Hı?
Bir o, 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 o. Şöyle yap bakayım Batuş. Şöyle yap. Oo, Allah.
Anne, iki, üç.
Bir, iki, on. Hayır, on da yapmayacaktın. Hayır, olmadı. Kaybettin.
Anne. Anne,
Batuş, bir, iki, üç. Başla. Aferin benim kızıma da oğluma da.
anne, yapıyor.
Hızlı yapıyorsun, evet. Ama bak Batuş nereden tırmanıyor? Sen yandan gidiyorsun. Tırmanarak gitsene. Hadi. Bir, iki, üç. Oğlum yavaş. Yavaş annem.
İki,
Yavaş oğlum.
iki,
Çıktım.
iki, üç,
Kendin say, kendin say. Bir. Hadi. Say. Kendin say bakayım nasıl sayıyorsun?
two,
Oo, değişik bir stil.
three,
Bir, iki, üç. Hop, yana düştü. <laughs> Melisa sen say bakalım hadi.
two,
Bir, iki, üç de bakalım. Sen kendin ye de. Hadi beraber, beraber. Bir, bir, iki,
iki, bir, üç, iki, bir.
iki, üç, üç. Sen kendi saymasını bilmiyor musun? Biliyorsun. Say bakalım. Bir.
Kimim çıktı?
Küpen mi çıktı?
Kimim çıkmış?
Bakayım.
Çıkmış mı? Aa, buradaymış. Gel takalım küpeni.
Evet.
Tamam mı? Bir dakika. Şimdi küpemizi takalım. Benim kızımın artık kulakları acımıyor değil mi?
Hayır.
Tamam, acımıyor.
Yapma.
Tamam, bitti annem, bitti. Dur, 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 dur. Bitti kızım, bitti, bitti. Girdi, girdi, girdi. Kapatacağım. Kapatmam lazım. Heh, tamam oldu. Anneye teşekkür et.
Teşekkürler.
Ah, rica ederim.
Anne bana.
Melisa, sen en çok hangi rengi seviyorsun? Bana bak, sen en çok hangi rengi seviyorsun?
Aa!
Pembeyi mi?
Tam bizim kırmızı.
Kırmızıyı mı? Maviyi mi?
Mavi.
Oo, yeşili mi?
Yeşil.
Sarıyı mı seviyorsun?
Sili sarıya.
Siyahı mı seviyorsun? Beyazı mı seviyorsun? Hangi rengi seviyorsun?
Beyazı. Beyazı sarıya.
Beyazı seviyorsun. Aa, pembeyi?
Pembeyi sarıya.
Evet, pembeyle beyaz karışırsa ne olur? Lila gibi bir şey olur. Demek ki lilayı da sevebilirsin.
Hı?
Batuş, sen hangi rengi seviyorsun? Yoksa sen de dayın gibi pembe rengi mi seviyorsun? Oğlum kendi tarafına geç. Kendi tarafına geç. Orası ablanın. Orası ablayın, ablaya ait.
Anne.
Evet. No no no. Yap bakayım no no no.
Anne bana yapmıyor.
Ops.
Anne anne bana yapmıyor. Şu şu.
Su.
Şu şu.
Su, su.
Şaka.
Su, su, su.
Şu şu.
Su, su, su. Anne no no mu yapıyorsun sen?
Şu.
Bana no no mu yaptın?
Şu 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 şu.
Kilolu mu çıktım ben?
Buradan.
Vallahi. Zayıflayacak anneniz. Kilolu çıkabilir ama anneniz azimli. Zayıflamak istiyor. Rejimde, diyette.
Yok.
Ay yapma öyle, birden koltuk şey yapar, bir yerini çarparsın anneciğim. Batuş, sen bana no no no. O yavaş oğlum. Dikkatli ol. Anne bir no no yap bakayım. Nasıl yapıyorsun? No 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 no. No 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 no.
Bak da sen bitmiş.
Televizyon bitmiş. Televizyon siz olacaksınız artık. Kendi videolarınızı izleyeceksiniz. YouTube'dan. Evet, Melisa Batuhan Kardeşler kanalından.
Ama ben gelmem.
Kardeş değil misin? Batuhan senin kardeşin değil mi?
Evet.
Canım kardeşin. Sen abla mısın?
Ama.
Tamam, orası ablanın Batuş. Evet, sen geç yerine.
Ya.
Azıcık babanız sizle sohbet etsin. Ben gidiyorum, hemen geleceğim, tamam mı? Anlaştık mı?
Anladım.
Tamam, ok.
Sen markete gidelim.
Hayır, markete gitmiyorum. Mutfaktayım, yemek hazırlayacağım.
Ama.
Tamam mı? Ay oğlum dikkatli ol. Babanız sizinle sohbet etsin biraz.